Hepinize merhaba arkadaşlar. Sabah rutinime hepiniz hoş geldiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi uyanıyorum. Daha doğrusu uyanmış taklidi. Şimdi sizi gördüm. Aa, sizi gördüm. El sallıyorum. Çok şaşırtıcı sizi görmem. Şimdi yatağımı topluyorum. Zaten topluydu. Çekmek için bozdum. Şimdi tekrar topluyorum. Şimdi elimi yüzümü yıkıyorum. Şu an elimi yıkıyorum. Bu nasıl yüz yıkamak acaba dedi Yusuf. Sizce de öyle mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şimdi kahvaltı yiyene kadar biraz video falan izliyorum. İnternete bakıyorum. Google'a falan bakıyorum. Hala bakıyorum. Şimdi biraz kitap okuyorum kahvaltı yiyene kadar ama tabii ki de normalde kitap okumuyorum. Şu an video çektiğim için okuyorum. Okuyorum da değil zaten, okumuş gibi. Şu an sıkıldığım için evde geziyorum biraz. Evde geziyorum. Biraz daha geziyorum. Daha çok geziyorum. Biraz daha geziyorum evde. Dört tane kavanoz. Şimdi balkona çıktım. Bu aloe vera. Şimdi size aloe vera ve kaktüslerimizi göstereceğim. Bu kaktüs ormanı sayılabilir. Saksıda ama tabii ki de. Beğendiyseniz yorumlara yazıp like atmayı unutmayın. Nasıl kaktüsler yorumlara yazmayı unutmayın. Kamerada biraz soluk gözükmüş galiba. Normalde böyle değil. Bu da daha yeni bu. Bir buçuk iki aylık.
Aa, çiçek.
Sadece şu aşağıda üç tanesi vardı. Diğerleri çıkmış.
Amigo.
Bakın, stres çarkı buldum evde. Stres çarkı kaç yıl önce modaydı? beş mi altı mı? Bilmiyorum. Stres çarkı buldum evde. Şimdi, ha, şimdi kahvaltı vakti. Patatesli börek yiyorum kahvaltıda. A S M R gibi sesi yükselttim. A S M R. Yusuf arkadan ben de yiyeceğim diyor. Şimdi kahvaltı yedikten sonra dişimi fırçalıyorum. Burada diş macunu gözüme giriyor. Acıyor, yanıyor ve gözümü yıkıyorum burada da. Evet, burada şimdi dişimi fırçalıyorum. Hızlandırılmış bir şekilde dişimi fırçalıyorum.
Ve ağız çalkalama suyuyla ağzımı çalkı ağzımı çalkalıyorum. Ve burada akşama kadar, şu andan akşama kadar aralarda öğle yemeği ve akşam yemeği dahil değil, onlar farklı. Akşama kadar telefonla oynuyorum. Şu an sizle fotoğraf çekiliyorum. Ha, bakın nasıl çıkmışız. Yusuf arkada dans ediyor galiba. Evet, video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.